Bu ne anlı şanlı bir komutanın ne de efsanevi bir savaşın öyküsü. Bu peygamber kanı dökmüş bir mızrağın hikayesi. Hristiyan dünyasının liderleri tarih boyunca ona sahip olmak için savaştı. Roma imparatorlarından Bizans imparatorlarına, Napolyon'dan Hitler'e kadar pek çok lider bu silaha sahip olanın dünyaya hakim olacağı inancı nedeniyle onu ele geçirmeye çalıştı. Ele geçirebilenler savaşlarda büyük zaferler kazandı. Tarihteki en büyük güç sembollerinden biri olarak kabul edilen bu silah, kutsal mızrak, kader mızrağı ya da Longinus'un mızrağı isimleriyle anılan 2000 yıllık bir silahtı. Tarih milattan sonra 33. Nisan ayı. Hazreti İsa Kudüs'te Golgota denilen bir tepede Romalılar tarafından çarmıha gerilmişti. Romalı askerlerin gözetiminde son nefesini vermesi beklenirken tepenin aşağısında olayı izleyen halk arasında ciddi hareketlenmeler yaşanmaya başlandı. Halkın tepeye ulaşmasından endişelenen Romalı komutan, idam sürecini hızlandırmak amacıyla emrindeki Longinus isimli askere Hazreti İsa'yı bir an önce öldürmesi emrini verir. Longinus elindeki mızrağı Hazreti İsa'nın göğüs bölgesine saplar ve Hazreti İsa'nın hayatına son verir. Bu olayla birlikte artık kutsal mızrak efsanesi başlamıştır. Hazreti İsa'ya vurulan öldürücü darbeyi gerçekleştirdiğine inanılan Longinus'un mızrağı artık Hristiyan aleminde dünyanın en güçlü silahı olarak tanınmaya başlanır. Bu mızrak için inanılan efsaneye göre İsa peygamber gibi ilahi bir kişiyi bile öldürebilen bu silah, dünya üzerindeki her canlıyı öldürebilecek güce sahipti ve ona sahip olan tüm dünyayı fethetme kudretine de sahip olacaktı. Longinus'un mızrağı bu olaydan 279 yıl sonra bu kez Roma'da ortaya çıktı. 312 yılında yapılan Milvian Savaşı'nda zafer kazanarak Hristiyanlığı ilk kez Roma'nın resmi dini haline getiren Roma İmparatoru Büyük Konstantin'in bu savaşta elinde kutsal mızrakla savaştığı tarihçiler tarafından kabul edilmektedir. Sonraki yıllarda da mızrağın önemli savaşlarda büyük savaşçılar tarafından kullanıldığını görmekteyiz.
Konstantin'den sonra mızrağın sahibi Batı Roma İmparatoru Theodosius olmuştu. Bu silah daha sonra 408 yılında Roma'yı yağmalayan ilk Cermen asıllı komutan olan Vizigotların kralı Alarik'in eline geçti. Mızrak 10 Ekim 732 tarihinde Emevilerle Fransa'yı yöneten Franklar arasında yapılmış olan Poitiers Muharebesi'nde Frank komutan Charles Martel'in elindeydi. Hristiyan dünyası için hayati bir öneme sahip olan bu savaşı Martel komutasındaki Franklar kazanmış ve böylece Müslümanların Avrupa'nın içine ilerlemeleri Osmanlıların dönemine kadar durdurulmuştu. Martel'den sonra da kutsal mızrak kraldan krala el değiştirdi. İnanca göre savaşlarda bu mızrağı taşıyan krallar zaferler elde ederken mızrağı düşürenler ve ona layık olmayanlarsa bunu canıyla ödüyorlardı. Kutsal Roma İmparatorluğu'nun kurucusu Şarlman'ın büyük zaferler kazandığı 47 başarılı seferinde de bu mızrağı taşıdığı, son savaşında kazara bu mızrağı elinden düşürdüğünde de öldürüldüğü efsane olarak anlatılmaktadır. Bu mızrakla ilgili anlatılan başka bir efsane de Kutsal Roma İmparatoru Frederick Barbarossa'nın 3. Haçlı Seferi sırasında Silifke yakınlarındaki Göksu Nehri'ni geçerken elindeki mızrağı nehre düşürmesi sonucu kendisinin de atından nehre yuvarlandığı ve boğularak hayatını kaybettiğidir. Yıllar boyunca Avusturya ve Alman imparatorlarının elinde olan ve Viyana'da korunan bu silahı elde etmek, Fransa İmparatoru Napolyon Bonaparte'ın da en büyük hayaliydi. Dünyaya hakim olma arzusuyla bu silaha sahip olmayı çok isteyen Napolyon, bu uğurda savaşmaktan da kaçınmadı. Ancak zafer kazandığı Austerlitz Savaşı'ndan sonra Avusturyalılar mızrağı Napolyon'un eline geçmemesi için büyük çabalarla Viyana'dan gizlice kaçırmış, bu nedenle Napolyon'un ona sahip olma hayali gerçekleşememiştir. Savaştan sonra tekrar Viyana'ya getirilen ve Hofburg Müzesi'nde sergilenen mızrak, yıllar sonra 1912 yılında Adolf Hitler'in de dikkatini çeker. Kutsal Mızrak efsanesini bilen ve tüm dünyaya hükmetmek isteyen Hitler, o andan itibaren mızrağa sahip olma arzusuyla yanıp tutuşur. Yıllar sonra mızrak hakkında kaderim üzerindeki olağanüstü etkisini gördüm diye yazan Hitler'in 12 Mart 1938 tarihinde Viyana'yı işgal etmesinin en büyük amaçlarından biri kutsal mızrağı ele geçirmektir.
Almanlar mızrağı alıp Nürnberg'e götürürler. Artık mızrağın yeni sahibi Adolf Hitler'dir. İkinci Dünya Savaşı boyunca 6 yıl süreyle mızrak Almanya'da St. Catherine Kilisesi'nde tutulur. Müttefiklerin bombardımanı başladığındaysa yeraltı sığınağına kaçırılır. Ancak 30 Nisan 1945 tarihinde müttefikler Berlin'i ele geçirdikten sonra mızrak Amerikan ordusu tarafından gizlendiği yerde bulunur. Hatta mızrağın Amerikalıların eline geçtiğini öğrenmesinden sonra Hitler'in intihar ettiği rivayet edilmektedir. Kutsal mızrağın hikayesini bilen Amerikan ordu komutanı General Patton, mızrağı Amerika'ya götürür. Burada bu silah üzerinde yapılan bilimsel çalışmalar sonucu mızrağın orijinal olduğu ispatlanır ve ilginçtir ki Amerikan Başkanı Eisenhower tarafından mızrak Viyana'ya, Hofburg Müzesi'ne geri gönderilir. Dünyanın kaderini değiştirebileceğine inanılan bu büyük güç bugün hala Hofburg Müzesi'nde sergilenmektedir. Günümüzde değişik yerlerde sergilenen birkaç tane daha Longinus'un mızrağı bulunsa da Hazreti İsa'nın canını alan ve orijinal olduğu ispatlanan tek mızrak Viyana'dakidir. Dünyanın dört bir yanını dolaşan ve sayısız hükümdarın kullandığı bu kutsal mızrakla ilgili Batı dünyasında pek çok kitap yazılmış, film, dizi ve bilgisayar oyunları yapılmıştır.